Merhaba arkadaşlar, Kimya Dersim YouTube kanalında branş deneme çözümlerimize devam ediyoruz. Hemen sorularımızı yansıtıp 16 nolu denememize başlayalım. Birinci sorumuz iyonlaşma enerjisi ile ilgili bir soru. X, Y, Z baş grup elementlerin birinci iyonlaşma enerjisi atom numarası ilişkisini gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Buna göre X, Y, Z elementleri ile ilgili 3 tane ifade var. Hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birincisinde değerlik elektron sayısı en fazla olan Y'dir diyor. Şimdi arkadaşlar gruplarını belirlememiz gerekiyor. Burada dikkatimizi çeken şu. Z'nin bakın dikkat ederseniz değeri X'ten daha aşağıda. O zaman demek ki burası 8A. Çünkü 8A olmasaydı, hatta şöyle göstereyim. Grafiği şöyle çizmiş olsaydık aklınıza şu gelebilir hocam, şu noktalar olamaz mı Z dediğimiz grup? Olamaz. Neden? Bakın şurası olsa şuradaki başlangıç noktası daha aşağıda. O yüzden Z'nin daha aşağıda olması 1A grubu olduğunu gösteriyor. Bir sonraki periyoda geçmiş demek ki. Buraya 1A diyebiliriz. Yani burası 8A, burası 7A olsun. Şurası da arkadaşlar ne olacak? 6A olacak. Peki birinci ifadede ne demişti? Değerlik elektron sayısı en fazla olan Y'dir demişti. 8A'da arkadaşlar değerlik elektron sayımız 8'dir. Şimdi aklınıza yine bir helyum gelebilir. Hocam 2'dir, o da olamaz mı diye. Olamaz. Çünkü öncesinde bakın 2 element var. Helyumdan önce sadece hidrojen var. Ama burada ben 7A 6A diyebiliyorum net bir şekilde. O yüzden bu ifadeye doğru diyeceğiz. Değerlik elektron sayısı 8, X'in 6, Z'nin de 1'dir. Elektronegatifliği en fazla olan X'tir diyor. Zaten 8A'nın elektronegatifliği dikkate alınmaz. 6A'da arkadaşlar daha fazladır 1A'ya göre. Çünkü 1A'nın elektronegatifliği çok çok düşük. Metaller yer alıyor zaten orada. O zaman bu ifade doğru olacak. Atom yarıçapı en fazla olan Z'dir diyor. Z 1A grubunda ve alt periyotta. Biliyorsunuz yukarıdan aşağıya doğru çap artıyordu zaten. Sağa doğru giderken çap azalıyordu. 8A'nın burada olduğunu düşünün. 6A'nın şurada. 1A'nın ve alt periyodunda şurada olduğunu düşünürseniz arkadaşlar tabii ki Z'nin çapı en büyük olacaktır. 1, 2 ve 3 doğrudur olacak. Yani E şıkkını işaretleyebiliriz. Geçelim hemen ikinci soruya. Evet, şöyle soruyu büyütürsek daha güzel olur. Bir ipucu var. Maddenin tüm özelliklerini gösteren en küçük birimine kimyasal tür denir. Kimyasal türler atom, molekül ve iyon olmak üzere 3 sınıfa ayrılır diyor. Yukarıda verilen kimyasal tepkimelerden hangilerinde girenlerde yer alan kimyasal türlerden farklı bir kimyasal tür oluşmuştur? Şimdi buraya baktığımız zaman molekül var arkadaşlar. Burada da molekül var ve molekül oluşmuş. Girenlerde molekül, ürünlerde molekül. O yüzden cevabımız bu olmayacak. Çünkü farklı bir kimyasal tür arıyoruz. Ürünler kısmı girenlerden farklı olacak. Burada karbon atom, oksijen molekül, karbondioksit de molekül arkadaşlar. Sonuçta burada molekül var, burada da molekül var. O zaman bunu da eliyoruz.
Sodyum atom, sodyum artı, artı bir yüklü hale geçince iyon oluyor. Burada atom, şurada da iyon olduğu için cevabımız 3 farklıdır. Yani B şıkkı. Geçelim hemen bir diğer sorumuza. Üçüncü soruyla devam edelim. Üçüncü soru gelsin. Hal değişimi ile ilgili bir soru. Aşağıda şekilde verilen X, Y, Z harfleri maddenin 3 temel halini katı, sıvı, gaz sembolize etmektedir. X, Y, Z ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Diyor ki X'in Y'ye dönüşümü, yani şuradan şuraya gidişi ısı vererek gerçekleşmektedir. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Y'nin enerjisi X'ten daha fazla. Yani mesela Y sıvıysa X katı olabilir ya da Y gaz ise X sıvı olabilir. Şimdi devam edelim. Z'nin tanecikleri sadece titreşim ve öteleme hareketi yapmaktadır. Bu net bir bilgi arkadaşlar. O zaman buna sıvı diyebiliriz. Peki Z sıvıysa Y'nin de enerjisi X'ten fazla ise o zaman Y'ye de gaz diyelim. O zaman X de ne olur? Katı. Sonuçta 3 hali de söylemişti. Hal değişimleriyle ilgili 1 numaralı hal değişimi kırağılaşmadır. Şimdi gazdan katıya gidiyorsak arkadaşlar tabii ki kırağılaşmadır. Doğru. 2 numaralı hal değişiminde 2 numarada ne olmuş bakalım, yönümüz sıvıdan gaza doğru gidiyor. Yani buharlaşmadan bahsediyor. Maddenin enerjisi azalır demiş. Yanlış. Sıvıdan gaza giderken enerji artar arkadaşlar. Isı aldığı zaman sıvı gaza dönüşüyor değil mi? O zaman buna yanlış diyelim. 3 numaralı hal değişiminde 3'ten olmuş, sıvıdan katıya doğru gitmiş. Yani bir donma söz konusu. Maddenin tanecikler arasındaki boşluk azalır demiş. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Su olup olmadığı hakkında bilgi var mı bu maddenin? 3 temel haline. Suyla ilgili bir bilgi verilmediği için biz genel olarak düşünelim. Çünkü suda arkadaşlar biliyorsunuz donarken hacim artıyor, öz kütle azalıyor. Burada maddenin tanecikler arasındaki boşluk azalır ifadesini kullanmış. Biz bunu normal genel bir madde olarak düşünelim. O zaman bu ifadeye doğru deriz, katıya doğru gittiği için. Çünkü katı tanecikler birbirine çok daha yakındır. Sıvılarda biraz daha mesafe artar. Gazlarda tamamen artar. Su istisnamızda ama suyla ilgili herhangi bir bilgi olmadığı için biz genel maddelere olarak dikkat alacağız. Buna da ne diyeceğiz? Yanlış mı diyeceğiz? Boşluk azalır dedi. Yok, doğru dedik buna. Cevabımız 1 ve 3 olacak. Yani C şıkkı. Geçelim hemen dördüncü soruya. Evet, dördüncü sorumuz. Güneşten gelen ışınların bir kısmı dünya yüzeyinden geri yansır. Atmosferde bulunan bazı gazlar yeryüzünden yansıyan bu ışınları tekrar yüzeye yönlendirirler ve yer kürenin daha fazla ısınmasına neden olurlar. Bu olaya sera etkisi denir. Buna göre aşağıdaki gazlardan hangisi sera etkisine neden olmaz? Bir bilgi sorusu arkadaşlar. Bu konuyu çalıştığınız zaman Bu maddeler geçiyor orada. Aklınızda tutmaya çalışın ama mesela bu soru içerisinde bile aklınızda tutarsanız işinizi görecektir. Su buharı arkadaşlar sera etkisi yapar. Atmosferde su buharının çoğalması o yeryüzüne düşen ışınların geri dönmesini zorlaştırıyor. O yüzden su buharı olacak. Metan gazı da sera etkisi yapıyor. Oksijen gazı sera etkisine sahip değildir. Cevabımız C. Hatta atmosferde oksijen gazının bol olmasını isteriz değil mi? Hani çevre ne kadar temizse oksijen gazı da o kadar bol oluyor. Bu olumlu bir etki. Ama karbondioksit gazı, kloroflorokarbonlar ya da metan gazı gibi bu gazlar arkadaşlar zarar veriyor. Hatta su buharının da zararı var. Sonuçta hava sıcaklıkları arttıkça, denizlerde, göllerde buharlaşma arttıkça işte bahsettiğimiz bu sera etkisi, olumsuz etki gittikçe artıyor. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Geçelim 5. soruya. 5. soruda ne geliyor karşımıza bakalım. Çözeltilerle ilgili bir soru. Şimdi aşağıdaki tabloda 3 ayrı tuz çözeltisindeki çözücü ve çözünen kütleleri verilmiştir. Buna göre X, Y, Z çözeltileriyle ilgili donma noktalarını kıyaslamamız istenmiş. Sonra karışımın kütlece yüzde derişimi, bir de ne var? İletkenlik. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Biz oranlara bakacağımız için şunları eşitleyelim bence. Hepsini kaçta eşitleyelim? 600'de eşitleyelim. Hepsi 600 olsun. Burayı 6 ile çarpın arkadaşlar. Ben burayı 600 gram kabul edersem burayı da kaç alırım o zaman? 6 katını alınca 540 oluyor burası değil mi? Şurayı 600 kabul edersek 3 ile çarpmış oluyoruz. Burası 360 oluyor. Burayı da 600 kabul edersek 2 ile çarpmış oluyoruz. Burası da 400 olsun. Yani kısacası eşit kütlede çözücünün içerisinde çözünen madde miktarları böyle. Ben hangisinin daha derişik olduğunu daha net görebiliyorum şu anda. Mesela en derişik olan kim? Şu çıktı değil mi? Bakın bu başlangıçta 200 gibiydi ama çözücü miktarı da fazla olduğu için yanıltabilir. O yüzden bunları eşitleyip böyle bakarsanız daha sağlıklı yorumlar yaparsınız. Birinci ifade diyor ki aynı koşullarda çözeltilerin donma noktaları arasındaki ilişki. Şimdi arkadaşlar çözünen madde ne kadar çoğalırsa donma noktası o kadar düşer. Mesela saf su 0 santigrat derecede donuyor değil mi? İçine tuz attığınız zaman eksi 10, eksi 15 bakın düşmeye başlıyor. En fazla çözünen burada olduğu için o zaman en düşük bu olacak. Bakın donma noktası en düşük X olacak. Sonra Z olacak. X, Z, Y. Y'nin en yüksek doğrudur. Bunu hemen işaretleyelim. Çözeltiler bir kapta karıştırılacak olursa karışımın kütlece yüzde derişimi %40 olur demiş. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Şu başlangıç miktarlarının toplam kütlesini alalım. Çözünen bölü çözelti çarpı 100 diyoruz ya. Çözünenimiz kaç? 80. 120 daha kaç yapar? 200. 200 daha 400. Çözünen maddemiz 400.
Çözeltimiz kaç arkadaşlar? Toplamını alacağız. Bakın burada şöyle alalım o zaman. 100, 200 daha 300, 300 daha 600. Burada çözücü. 600 çözücü. Bir de 400'de çözünen var, 1000 yapar. Bakın çözeltiyi alıyorum. Çözelti ikisinin toplamı oluyor ya. 1000 çarpı 100 dediğimiz zaman buradan kütlece yüzde derişimi verecek bize. 400 %40'lık çıkıyor. Doğru mudur? Doğrudur. Aynı koşullarda çözeltilerin elektrik iletkenlikleri. Bu tuzlu değil mi? Aynen. Tuzlarda iyon bulunur arkadaşlar. Dolayısıyla hepsi iletkendir. Arasındaki ilişki çözünen miktarı, yani tuz oranı en fazla olan hangisi ise onun iletkenliği daha fazladır. Bu durumda şu x'in en fazla, sonra z, sonra da y gelmesi lazım. X, Z, Y. O zaman cevabımız 1, 2 ve 3 çıkıyor. E şıkkını işaretleyebiliriz 5. sorumuz için. Gelelim 6. soruya. Şurayı şöyle büyütelim. Bir denkleştirme sorusu. Yukarıda verilen denkleştirilmiş tepkimede yer alan X maddesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar burada kaç tane bakır var? 3 tane bakır var değil mi? Burada da 3 tane bakır var mı? O zaman X'in içerisinde bakır olmayacak zaten. Azot sayısı 8 tane. Buraya bakıyorum. 2 kere 3, şu 3 ile 2'yi çarparsanız azot 6 yapıyor. 2 azota daha ihtiyaç var. O zaman ben şu X'in içerisine bir tane azot yerleştiriyorum. Önünde de 2 olduğu için çarpınca 2 yapar. Yani azot olmak zorunda. Şunu eleyelim mesela. Devamında hidrojen sayısı arkadaşlar 8 tane hidrojen burada gördüm. Burada yine 8 tane var. Hidrojen bulunmayacak demek ki. Oksijen sayısına bakalım. 8 kere 3 24 tane oksijen var. 24 oksijen. Bu tarafa baktığımız zaman oksijen 2 kere 3 6, 6 kere 3 18 oksijen burada. Burada da 4 tane var. Toplarsanız 22 yapıyor. Benim o zaman 2 oksijene daha ihtiyacım var. Buraya bir oksijen eklersek 2 ile çarpınca yapar. Azot monoksit olacak arkadaşlar. Cevabımız bu durumda E şıkkıdır diyebiliriz. Evet, geçelim hemen 7. ve sonuncu soruya. 7. sorumuzda ne istiyor bizden bakalım. Diyor ki mor lahana suyu bazik ortamda sarı, nötr ortamda mor ve asidik ortamda kırmızı renk alan doğal bir indikatördür. Mor lahana suyu bulunan aşağıdaki kaplara üzerinde belirtilen maddeler ekleniyor. Burada ne eklenmiş arkadaşlar? Metil alkol eklenmiş. Metil alkolün özelliği, unutmayın, alkoller nötrdür şeklinde ifade ediyoruz. Şimdi bazı arkadaşlar hep soruyor, hocam ben bunun nötr olduğunu nereden bileceğim? Bakın şu anda öğrendiniz. Aklınızda tutacaksınız. Bakın çalışmada yapılan en büyük hatalardan bir tanesi bu duyduğumuz bilgileri sürekli problem olarak, eksiklik olarak dile getirmek. Dile getirmeyin. Bilmiyordum, bundan sonra öğrendim, demek ki bilmem gerekiyormuş diyeceksiniz. Bakın alkoller nötrdür. Bir önceki denemede de buna benzer bir soru vardı. Orada da alkolün nötr olduğunu söylemiştik zaten. Bakın soru çözümlerinde o kadar çok şey öğreniyor ki insan. Ama işte doğru şekilde çalışılırsa. Bunlara dikkat edin. Şimdi nötr dedik. Çamaşır suyu arkadaşlar. Çamaşır suyu bazik bir maddedir. Bazik.
Baz. Domates suyu da asidik bir madde. Buna da asit diyelim. Şimdi bizden neyi soruyordu? Renklerini soruyor değil mi? Şimdi dikkat edin. Nötr ortamda hangi renk alınıyormuş? Nötr ortamda mor renk alınıyormuş. O zaman şuraya mor yazalım. Bazik ortamda sarı renkmiş. Buraya sarı diyelim. Asidik ortamda da arkadaşlar kırmızı renk alıyormuş. O zaman buraya da kırmızı yazabiliriz. Cevabımız çıktı zaten. Mor, sarı, kırmızı. Nerede geçiyor? Mor, sarı, kırmızı. D şıkkını işaretleyebilirsiniz. Evet, bu çözüm videomuzu da burada tamamlamış olduk arkadaşlar. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.